Evrende her şey enerjidir ve yalnızca bundan ibarettir. Her şeyin bir enerji olduğunu bildiğimiz halde neden sürekli enerjimiz düşük, aman da enerji nedir diyoruz? Çünkü her şeyin başı enerji. Enerji ne demek? Enerji senin yaydığın frekans, uyumlandığın alan. Sen hangi bilinç seviyesindeysen o alanı yayıyorsun. Örnek, ben hastayım, ben şuyum, ben buyum dedikçe, evet hasta olabilirsin bu arada ama buna ne kadar sahip çıkıyorsun? Bunu ne kadar dillendirdikçe tekrar aynı sahneyi yaşayacaksın. Ama ben sağlıklıyım, çok şükür, kendimi biraz iyi hissetmiyor olabilirim ama çok şükür dedikçe frekansın tersine dönmeye başlayacak. Ben çok fakirim, para çok zor kazanılır. Çünkü öyle yetiştirildik bu arada. Kıtlık bilinciyle yetiştirildik. Çok emek vermek lazım, bedeni yormak lazımla yetiştirildiğimiz için uyumlandığımız şey tam olarak da hayatla sürekli bir mücadele halinde ol ve sürekli sürekli çalışarak, bedeni yorarak para kazanırsın öğrendiğimiz için, yayını da tam buradan yaptığımız için, bedeni yorarak sürekli enerji sarf ettiğimiz için de aynı döngüde durur dururuz. O yüzden enerjimiz hep aynı yerde titreştiği için aynı olayları da yaşar dururuz. Burayı bir kontrol edelim isterseniz.